Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere GTA 5'te arkadaşlarımla gülüp eğlendiğim komik kliplerin bir araya gelmiş videosunu paylaşmak istedim. İyi seyirler dilerim. Bu arada video hoşunuza giderse de like atabilirsiniz. Edit'i de zaten anca bitirebildim. Saat gece 4 oldu. Biraz sesim yorgun geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Beni keşfet.
Nereye uçtun oğlum sen?
Bak buradayım, gör. Gör beni.
Hani görmedim kanka seni. Kanka sen neredesin?
<laughs> Eyvah kanka.
Neredesin? Neredesin? Aa, adamı ezmişim lan. Dostum iyi misin dostum?
Aa. Peki sen şu hareketi biliyor musun?
Kanka ben şu hareketi biliyorum.
Pastacının kızı bile var.
Kanka ben öldüm.
Kanka.
Kankam gel.
<laughs> Kanka iyiyim. Arda RP kasını bildin mi kanka?
Neredesin oğlum?
Kanka sen şu hareketi biliyor musun?
Sen şu hareketi biliyor musun kanka?
<laughs>
<laughs> Nereye gittin kanka? <laughs> Neredesin?
Diyen zanash.
İnşallah giderken yürüyen biri çıkmaz karşıma. Dur bakayım.
<laughs> Ezer geçeriz ya.
<laughs> Allah kahretsin.
Kanka dur hard RP yapıyorum.
Demek ki arkaya bakmadan ani fren yapmamam lazımmış. Adam banka yapıştı kanka. Dur bakayım.
<laughs> Aa sen şu pastacının kızına aşık olan çocuk değil misin?
Tamam. Pastanın kızı hasta. Hasta.
Hasta hasta. Kankam sağ olasın.
<laughs> Ne demek?
Kanka uçmayı öğrendim.
Kanka sen biraz glide yaptın sanki.
Aha. Kanka uç. Oo, önüne bak, ileriye bak. Hop aşağı bak. Oradan değil. Tak, görüyor musun beni şu an? Sol ekranın tam solundaydım. Tam kayanın oradayım lan. Sesi duyuyor musun? Yaklaş aşağı git sen, ben duyacağım. Lan soluna bak, soluna eşek adam.
<laughs>
<laughs> Gördün mü kanka?
Alo? MDRP destek attı. Revler misin abi? 11.98. Tamam hadi bay bay.
Kanka ben senin bir daha motorda binmem, onu söyleyeyim. Motoru verir misin dostum? Sağ ol. Kanka ben ölüyordum.
Kanka sen ölümden döndüğün doğru mu?
Haberin yoktu ama. <laughs> Ben döndüm doğru kanka, haberin yok ama. Kanka ben senin kafana zıpladığım doğru mu?
Değil. Peki sen keşfedildiğin doğru.
Kanka ölümden döndüm. Kanka ölümden döndüm doğru değil, öldüm.
İhbar attı. İyisin değil mi kanka?
Kanka ölüyüm ardı harfi yaptım ya. Ölüm harfisi.
Kanka. Alo.
Kanka sana pastacının bile kızı hasta mı?
Hasta. Hasta.
Allah dur. Geldim. Kanka pastacının kızı çaldı kapıyı, dedi ki tuvalete giderken Lipton Ice Tea'ni dolabın üstünde unutmuşsun.
Keşfet ihbar attı.
Dostum neredesin?
Yanındayım.
<laughs> Bakayım dostum neredesin? Pek yanımdaymışsın gibi görükmüyor dostum buradan baktığın zaman.
<laughs> Dostum.
<laughs>
Zanash geziyordu az önce.
Tamam hadi al şu BMW'yi gel. Şunları gidelim bırak hadi kaç kişiysek hadi. Elim kaşınıyor.
Evet.
Kanka ben bir crash yedim, çıkıp giriyorum hemen, geliyorum o da.
Kanka seni bizzat izledim havada.
<laughs> Havada izledim mi crash yediğimi?
Yok oluşunu izledim kanka.
Çok fena bir crash yedim yani, normal değildi yani.
<laughs> Gel şuraya ya.
Kardeşim bana 100.
Açtım. <laughs> Benim kıyafetime ne oldu?
Neredesin? Kanka. Neredesin?
Kim bilir şu an kimlerlesin?
Kanka benim telefonum yok. Bir daha öldüreyim kanka, telefonu düplakla.
Kanka sen bana şu motelden bir gelsene ya. <laughs> Bir de. Aman diyeyim.
Allah kanka. İki telefon daha düplüyorduk aslında.
Kanka iki telefon biri bitmiş kanka. Oo, estağfurullah. Aman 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 aman. Bu ne kanka böyle? Dıptıs dıptıs dıptıs. Şu anda kafanı sallamıyorsan TikTok izliyorsun.
Sallıyorum bu arada.
Oo!
<laughs> Neredesin?
Ben otobanın asfaltıylayım.
Neredesin lan?
Dağdayım kanka.
Niye oradasın kanka? Kaldır kaldır kaldır. Küt.
Hop tek teker devam.
Kanka düşmedin mi?
Yok kanka gidonu kavradım kanka.
Zırhtan giderken ölme de. Al.
Oha osurdun mu kanka?
Kanka çok fena koydum.
Dizlerini çekip sanki böyle bastırdın göğüs kafesine böyle.
Kanka.
Puf diye böyle patladı kanka bir an.
Kanka ben bilmem, rengine göre vururum ben, sonra başkası zırlamazlar umarım. Beyazla savaştayız, siyah beyazla savaştayız, mora benzeyen bir renkle savaştayız, siyahla savaştayız, turuncuyla savaştayız.
Yani tüm renklerle savaştayız. Son 5 renk beyler.
Oo, rol pası.
Allah. Bir soru soracağım, G ile başlayıp cevap vereceksiniz. İsminiz nedir?
Gergedan.
Nerede oturuyorsunuz?
Gebze.
Gebze'de ne işle uğraşıyorsunuz efendim?
Geyik yapıyorum efendim.
Geyik ne kadar ediyor? Satıyor musunuz?
Gramına. Gramına göre satıyoruz.
Abi tamam da sen oynamıyorsun ya Efe.
Aa yo, ben arkadaşıma yardım ediyorum bazen.
<laughs> Bazen.
Ha Joker, Joker.
Bir tane soruyu kendisi söylemedi.
Dur Joker al, Joker al.
Yani, ben Emirhan'ı Joker hakkıyım. Z.
Alfabeyi unuttu kanka. A'dan C'ye falan geçti.
Yo A, B, C, Ç, D, F, G, M, Ş, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, S, T, U. Tamam ben yapıyorum. Tamam Zanash'a ben yapıyorum. Zanash say abi içinden alfabeyi.
Tamam.
Dur.
<laughs> Tamam dur, daha başlamadım.
Dur.
G.
Merhaba öncelikle efendim. Hoş geldiniz. Nereden katılıyorsunuz programa?
Giresun.
Giresun'da neden deniz vardır efendim?
Girilmesi için.
Giresun diye. Oğlum Giresun diye. Geri zekalı.
Ya.
Hangi işle uğraşıyorsunuz? Hangi işle uğraşıyorsunuz?
Gergedan bakıcılığı yapıyorum. <laughs>
Peki aylık kaç para maaş alıyorsunuz?
Galiba 4000 dolar.
Karınız var mı? Kullanmıyorum.
Gayrimüstakil bir eşim var.
Kaç yaşında?
8'e ev alıyor sanki.
<laughs>
Gayrimüstakil bir evimiz var abi istersen.
Bu klibin pek eğlenceyle alakası yok ama araya sıkıştırmak istedim.
Ah oğlum.
Allah geldiler. Kanka tamamen fake. Kanka. Kanka o arabayla pit at, tamam mı?
Çıkın da bagajdan.
Ananı Nari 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 nari.
Lan ne yapıyorsun? Var mı?
Akşam ev var mı? Torpidoya zırhı koydum. <laughs> Kanka orası. Sağdan mı girelim soldan mı girelim Red Zone'a?
Kanka buradan girelim.
Ben Pidiglock oynayayım çocuğun. Çocuğun Pidiglock öyle oynayacağım. Bayağı mermisi varmış.
Bayağı mermisi varmış da 3 mermi var. Hayır ben onu geçtim, tamam mı?
Onu geçtim, suç bende kanka.
Niye açıktan giriyoruz kanka? Niye açıktan giriyoruz?
Kanka tamam, suç bende, özür dilerim.
Bak Red Zone'a girdik, 30 saniye hayatta kalamadık.
<laughs> Benim yüzümden kanka, pardon. <laughs> Nari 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 nari. Ay çok keyif aldım ya.
Ben de orada 25 dakika hayatta kaldım.
Ya senin taş arkasına pustun amına koyayım. Solundan gelen adamı görmüyorsun.
Senin
Monitöre şaşı bakıyorsun ya. <laughs>
Ben bu arada birini düşürüyordum. Bir canı kaldı, geri çıktı.
O helal kanka.
Niye gülüyor ki abi? Birini düşürüyordum az kalsın değil mi? Adam gülüyor.
Yok abi sizde strateji yokmuş.
Yok yok, Sergen vallahi eşek gibi yürüyor.
Strateji diyor diğeri de.
Sen de Sergen'i takip ediyorsun.
Ulan teröristler bile dağa çıkıyor. Biz daha aşağıdan gidiyoruz.
Kanka of ağladım ya <laughs> gülmekten. Ağladım delice.
Ne oluyor oğlum?
Nari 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 nari.
Geliyor artık her şey sıradan. Acımaz basar tuzla.
Bu niye komik yani?
Hala diyor ki kanka açıktan yürüyorsunuz dedim ben size. Kendisi sik kadar taşın arkasında cover aldığını sanıyor.
Kızım amcanın ismini söyle bakayım sen de.
Timi.
Timi ya, ben de Dominik kızım ya, memnun oldum.
Timi dedim ben.
Timi? Çay desene direkt yavrum benim. Annen mi koydu baban mı o ismi?
Bilmem ki ben.
Şimdi sen amcana bir 100 bini çok mu görüyorsun? Ya ben sana direkt küçük kedicik desem olmaz mı?
Ne?
Küçük kedicik diyeyim olmuyor böyle Timi mi Tini.
Ben niye kediyim?
Ne olmak istiyorsun?
Kedi yaparım seni.
Fuck you. Of duydu herhalde kaç. Duydu herhalde vallahi tarayacak. Vallahi duydu, geliyor. Gören geliyor bak.
Of of of. Sunroof'tan çıktı amına koyayım.
Ah Allah. Seni sen dedeni mi uyutuyorsun, yere yatırıyorsun?
Diyorsun abi.
Oo bir dakika.
Oha.
O yüzden dedim dede.
Gel orada değilim ben, gel.
Of dedem bu ne dedem?
Dede hazır mısın?
Deden 30 yıldır. Seni?
Of.
Efendim.
Sen hangi ayda doğdun?
Mayıs.
Ne oluyor la o?
İkizler.
Ben de niye sevdim sana?
Senin ne?
Koç.
Ay git şuradan.
Parayı ver gideceğim zaten.
45 bin gibi verme şansınız var mı ya bu sefer?
Yok kanka.
Daha yeni geldik zaten.
Ama size kendi cebimden bir yardımcı olabilirim onda.
Tamam olsun hadi bekliyoruz bak sıradayız. Gitmedik. Para yardım için bekliyoruz değil.
Tamam.
Şöyle bir tekrar sıraya girelim biz.
Söyledim bana numaranızı. Ama
Oy oy.
Ha, eyvallah yani.
Hem para veriyor hem vurduruyor. Böyle koca yürekli reis görmedim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz neden beyazdan zenciye gidiyorsunuz?
Hayır baba. Anneden pardon. Bizim soy isimler de farklı. Bununla ikimizinki aynı, bununki farklı.
Oğlum kaç yaşında lan aranızda?
Bu reddedilmiş.
Üvey o amına koyayım.
Kardeşim o ne öyle ya? Biraz kontrollü gelsene.
Oğlum ben sen bilirsen. Ha?
Bilirim.
Sen şey yazmışsın lan. He? Sen şeye yazmışsın şeye.
Sen kim oğlum?
Daha ne konuşuyorsun lan sen?
Sen
Kolpa! Yavşak herif. Seninle işi buradan bitireceğim. Emine.
Fiyat
Biz onu 16 bin yaparsak mağara yiyorlar amına alırsak o fiyata. Gel, gel bir güzellik yap elimizde dola ya.
Siz çok küçük istiyorsunuz, bende büyük var.
Yok abi büyük sevmiyoruz, küçük.
Abi biz dar
Bize işlevi önemli.
Hadi görüşürüz, sağ ol.
Geldi hocam geldi. Lider değil mi?
Hı.
Geldi geldi hocam.
Lidark mı? Lan.
Başka hocam sıradaki müşteri.
Evet.
Lan Lidark mı?
Evet.
Lidark
Evet evet. Lidark evet.
Bitmiştir.
Lan Jack ne?
Bitmiştir.
Lan kahpe dedim ya Jack hatırını.
Yok. Çok değişti ya bu.
Ya gel amına.
Herkes parayı bulunca çok değişiyor.
Amin.
Seni herkes gibi sanmazdım. Ama sen de herkes gibiymişsin ben. Bitti. Güldük. Eğlendik. Bitti.